Aşk Bir Rüya yirmi dört Mayıs Pazar doksan üçüncü Bölüm fragmanı izle. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Pazar. T H A P K İ köşeye sıkışıyor. Aşk Bir Rüya'da bu akşam Thapki ve Bihan için verilen partide Duruv Thapki ile dans etmek ister. Duruv'un zorbalıklarına dayanamayan Thapki gerçekleri anlatmayı düşünür. Thapki Bihan'a her şeyi anlatacak mı? doksan dördüncü Bölüm. Duruv, Thapki ile düğünde kendisiyle evleneceğini söyler. Thapki Duruv'un tehditlerinden kurtulmanın bir yolunu arar. Bihan'a evin her yerine güvenlik kamerası takılması gerektiğini söyleyen Thapki Duruv'a kolay pes etmeyeceği mesajını verir. Düğün töreninde Thapki ile dans etmek isteyen Duruv ona bir tuzak kurar. Thapki ise Duruv'un şantajlarını kayıt altına alır ve Bihan'a gerçekleri açıklamak ister. Thapki Duruv'un tehditlerine rağmen Bihan'a gerçekleri anlatacak mı? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Thapki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün yirmi bir sıfır sıfır Kanal yedi ekranlarında. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi Pazartesi. Bihan'ın hayatı tehlikede. Aşk Bir Rüya'da bu akşam Duruv Thapki'yi zora sokmak için Bihan'ın hayatını tehlikeye atar. Thapki Bihan'ı zamanında kurtarabilecek mi? doksan beşinci Bölüm. Duruv, Bihan'ı bayıltıp büyük bir su bidonuna koyar ve bahçeye saklar. Thapki'ye kendisiyle romantik bir yemek yemediği sürece Bihan'ın yerini söylemeyeceğini belirten Duruv, Şada'yı odadan kovar. Duruv'un teklifini kabul etmek zorunda kalan Thapki gözyaşlarına boğulur. Fakat Duruv, Thapki'nin tüm şartları gerçekleştirmesine rağmen Bihan'ın yerini söylemez. Bihan ise bidondan çıkmayı başarır fakat Duruv'un çalıştırdığı çimento makinasına çarpar ve üzerine çimento dökülür. Thapki çimentonun altındaki Duruv'u bulabilecek mi? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Thapki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün yirmi bir sıfır sıfır'de Kanal yedi ekranlarında. Aşkın ve masumiyetin öyküsü Aşk Bir Rüya ile Kanal yedi'de. Yayınlandığı dönemde ülkesinde fırtınalar estiren ve genç bir kızın hayata karşı umut dolu bakışını anlatan Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla ekrandaki yerini alıyor. Yayınlandığı süreçte birçok ödüle layık görülen Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla sevenleriyle buluşmaya hazırlanıyor. Başrollerini Jigyasa Singh ve Ankit Batla'nın üstlendiği Aşk Bir Rüya, İzleyicilerine aşkın en masum halini gösteriyor. Kekemeliği yüzünden birçok kişinin hor gördüğü fakat içindeki neşeli çocuğu her şeye rağmen hayatta tutmayı başaran Thapki'nin umut dolu öyküsü Aşk Bir Rüya ile izleyicisiyle buluşuyor.
Thapki evlilik çağına gelmiş. Kekemelik sorunu olan zeki bir kızdır ve bu durumun neşe dolu uysal karakterini etkilemesine izin vermez. Ancak kekemeliği yüzünden kimse onunla evlenmek istemez. En sonunda Mishra ailesi oğulları Divakar'ın onunla evlenmesini kabul eder. Divakar ise Thapki'nin kekemeliği yüzünden bu evliliği istemese de ailesinin açgözlülüğü yüzünden kabul etmek zorunda kalır. Nişan günü geldiğinde daha fazla dayanamayan Divakar Thapki'yi terk eder. Bu duruma çok üzülen Thapki kendi içine kapanır. Fakat Thapki birkaç hafta sonra Dhruv Pandey'e ait üç yüz altmış beş adlı haber kanalında hayatını değiştirecek bir iş bulur. Yeni işinin kendisine yeni maceralar getireceğinden habersiz olan Thapki'yi neler bekliyor? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Thapki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, Kanal yedi ekranlarında. Yönetmen, Ranjan Kumar Singh, Mayank Gupta Vaibhav ve Vansraj Singh. Oyuncular, Jigyasa Singh, Manish Goplani, Ankit Batla, Sheena Bajaj, Monica Kena, Jaya Bhattacharya, Jairop Jeevan, Sabina Jat. Tür, dram, romantik yapımı, iki bin on beş Hindistan. Aşk Bir Rüya yirmi dört Mayıs Pazar doksan üçüncü Bölüm fragmanı izle. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Pazar. T H A P K İ köşeye sıkışıyor. Aşk Bir Rüya'da bu akşam Thapki ve Bihan için verilen partide Dhruv Thapki ile dans etmek ister. Duruv'un zorbalıklarına dayanamayan Thapki gerçekleri anlatmayı düşünür. Thapki Bihan'a her şeyi anlatacak mı? doksan dördüncü Bölüm. Duruv, Thapki ile düğünde kendisiyle evleneceğini söyler. Thapki Duruv'un tehditlerinden kurtulmanın bir yolunu arar. Bihan'a evin her yerine güvenlik kamerası takılması gerektiğini söyleyen Thapki Duruv'a kolay pes etmeyeceği mesajını verir. Düğün töreninde Thapki ile dans etmek isteyen Duruv ona bir tuzak kurar. Thapki ise Duruv'un şantajlarını kayıt altına alır ve Bihan'a gerçekleri açıklamak ister. Thapki Duruv'un tehditlerine rağmen Bihan'a gerçekleri anlatacak mı? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Thapki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün yirmi bir sıfır sıfır Kanal yedi ekranlarında. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi Pazartesi. Bihan'ın hayatı tehlikede. Aşk Bir Rüya'da bu akşam Duruv Thapki'yi zora sokmak için Bihan'ın hayatını tehlikeye atar. Thapki Bihan'ı zamanında kurtarabilecek mi? doksan beşinci Bölüm. Duruv, Bihan'ı bayıltıp büyük bir su bidonuna koyar ve bahçeye saklar.
Thapki'ye kendisiyle romantik bir yemek yemediği sürece Bihan'ın yerini söylemeyeceğini belirten Duruv, Şada'yı odadan kovar. Duruv'un teklifini kabul etmek zorunda kalan Thapki gözyaşlarına boğulur. Fakat Duruv, Thapki'nin tüm şartları gerçekleştirmesine rağmen Bihan'ın yerini söylemez. Bihan ise bidondan çıkmayı başarır fakat Duruv'un çalıştırdığı çimento makinasına çarpar ve üzerine çimento dökülür. Thapki çimentonun altındaki Duruv'u bulabilecek mi? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Thapki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün yirmi bir sıfır sıfırda Kanal yedi ekranlarında. Aşkın ve masumiyetin öyküsü Aşk Bir Rüya ile Kanal yedi'de. Yayınlandığı dönemde ülkesinde fırtınalar estiren ve genç bir kızın hayata karşı umut dolu bakışını anlatan Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla ekrandaki yerini alıyor. Yayınlandığı süreçte birçok ödüle layık görülen Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla sevenleriyle buluşmaya hazırlanıyor. Başrollerini Jigyasa Singh ve Ankit Batla'nın üstlendiği Aşk Bir Rüya, İzleyicilerine aşkın en masum halini gösteriyor. Kekemeliği yüzünden birçok kişinin hor gördüğü fakat içindeki neşeli çocuğu her şeye rağmen hayatta tutmayı başaran Thapki'nin umut dolu öyküsü Aşk Bir Rüya ile izleyicisiyle buluşuyor. Thapki evlilik çağına gelmiş. Kekemelik sorunu olan zeki bir kızdır ve bu durumun neşe dolu uysal karakterini etkilemesine izin vermez. Ancak kekemeliği yüzünden kimse onunla evlenmek istemez. En sonunda Mishra ailesi oğulları Divakar'ın onunla evlenmesini kabul eder. Divakar ise Thapki'nin kekemeliği yüzünden bu evliliği istemese de ailesinin açgözlülüğü yüzünden kabul etmek zorunda kalır. Nişan günü geldiğinde daha fazla dayanamayan Divakar Thapki'yi terk eder. Bu duruma çok üzülen Thapki kendi içine kapanır. Fakat Thapki birkaç hafta sonra Dhruv Pandey'e ait üç yüz altmış beş adlı haber kanalında hayatını değiştirecek bir iş bulur. Yeni işinin kendisine yeni maceralar getireceğinden habersiz olan Thapki'yi neler bekliyor? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Thapki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, Kanal yedi ekranlarında. Yönetmen, Ranjan Kumar Singh, Mayank Gupta Vaibhav ve Vansraj Singh. Oyuncular, Jigyasa Singh, Manish Goplani, Ankit Batla, Sheena Bajaj, Monica Kena, Jaya Bhattacharya, Jairop Jeevan, Sabina Jat. Tür, dram, romantik yapımı, iki bin on beş Hindistan.